Yeni bölüm, gecenin ağır ve neredeyse boğucu karanlığını yaran, adeta havayı bile titreten bir gerilimle açılıyor, kamera yavaş ve emin adımlarla Cihan'ın yüzüne doğru yaklaşırken, onun gözlerinde birikmiş yorgunluğun altına saklanmış o keskin, hesaplayan ve yıllardır susturulmuş bir öfkenin titreşimi beliriyor. Bu bakış, sadece yaklaşan fırtınanın değil, aynı zamanda çok daha büyük bir hesaplaşmanın sessiz bir ilanı gibidir. Cihan, Metin ve Sıla'nın onun için kurduğu tüm oyunları, yıllardır sabırla ve büyük bir soğukkanlılıkla beklettiği taşları tam yerine koyarak bozmak üzere harekete geçmiş durumdadır ve bu planın en ağır bedeli kaçınılmaz şekilde Hançer'e dokunacaktır. Cihan'ın bilinçli bir geri adım atarak yönetimi Metin'e devretmesi, dışarıdan bakıldığında masum bir güven kazanma hamlesi gibi görünse de, gerçekte bu, onun içeride çok daha büyük fırtınalar koparmak için kendine alan açtığı, ustaca çevrilmiş bir oyundur. Maskesinin ardındaki soğuk ve sarsılmaz kararlılık ise hiçbir ve kaybolmaz, aksine izleyenin üzerinde güderek büyüyen bir gölge etkisi yaratır. Öte yanda Hançer, Sine'nin beklenmedik şekilde uzattığı o narin ve temiz kalpli yardım eli sayesinde Efe'yi kucağına aldığında içini bir anda saran sıcaklık, onun uzun süredir unuttuğu bir mutluluğun ürkek kıvılcımını yeniden yakar. Bebeğinin o masum kokusu, kırılmış gururunun derin çatlaklarını bir anlığına kapatır, ona kendini yeniden bir anne gibi hissettirir. Fakat Cihan'ın gittikçe sertleşen tavırları, yüzüne yansıyan o gizemli ama tehditkar ifadeler ve perde arkasında ördüğü oyunlar, Hançer'in onunla kurduğu ince güven köprüsünü tamamen yıkar, içindeki kırılmayı dayanılmaz bir sancıya çevirir. Bu sancı, onun Efe'yi kucağına alıp konaktan kaçmayı bile göze alacağı büyük bir kararın tohumlarını atar ve Hançer bu kararla hem korkunun hem özgürlüğün sınırında yürümeye başlar. Mukadder'in Efe'ye gösterdiği şefkat dolu annelik, Hançer'in içinde yıllardır aradığı güvenli limanın sıcaklığını yeniden yakar. Uyandırırken Esma'nın sessiz, dingin ama güçlü varlığı da Hançer'i yumuşatır, onu hem korunmuş hem de mahcup bir duyguya sürükler. Bu iki kadının yanında bulduğu huzur, onun içinde kırılan parçaların yavaşça yerlerine oturmasını sağlasa da Cihan'ın yaklaşan fırtınası her an üzerlerine çökecekmiş gibi ağır bir gölge oluşturmaktadır. Tüm bu yaşananların gölgesinde Metin ise Cihan'ın hapisten nasıl çıktığını, Sefer'in nerede olduğunu ve Cihan'ın elini giderek nasıl güçlendirdiğini anlamaya çalışırken büyük bir panik girdabına kapılır. Çünkü Metin için en tehlikeli olan şey tahmin edemediği ihtimallerdir ve Cihan'ın dışarıya saf, içeride ise fırtınalar koparan biri gibi davranması onun dengesini tamamen sarsar. Metin ne kadar araştırır, ne kadar kurcalarsa kurcalasın, Cihan'ın kurduğu oyunun sınırlarını göremez ve kontrolü kaybetme korkusu her geçen saniye daha da artar çünkü farkında olmadığı tek şey Cihan'ın çoktan herkesten birkaç hamle öne geçmiş olmasıdır.